Herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar. Biz biraz yorgunuz da odamıza çekiliyoruz. Tamam oğlum. Afiyet olsun. İyi akşamlar Ferit. Şu kardeşim Ferit kadar olamadın. Karısı Müge'yi ayartıyor. Sonra kızım onun yüzünden kaza yapıyor. Ama adam hala karısına sahip çıkıyor. Senin umurunda mı karınla kızın? Ha? Senin gücün yoksa sadece bana mı yetiyor? Hiç ne diyorsun ya? Leman biraz sakin olur musun? Baba kusura bakma ama ben artık sakin falan olamıyorum. Benim artık gerçekten burama kadar geldi. Ne yapmışım ben Denize? Nereye kadar geldi? Ne yaptım ben? Ha? Saçma sapan konuşma. Geç şuraya otur. Asabımı bozma benim. Yeter kesin şunu. Eğer aranızda çözemiyorsanız sorunlarınızı gidip birilerinden yardım alın. Ben bu evde ağzımı açtığımda sorun oluyor. Ama yeni gelin ne yapsa ne etse hoş karşılanıyor. Ya Allah aşkına söylesenize. Onun üstüne vazife mi? Benim kızımı alıyor da Ebru denilen kadına götürüyor hastaneye. Ebru kim ya? Onun hükmü mü var bu evde? Söyleyin bana. Ya kızım senin derdin Ayşe'yle değil Ayşe'yle. Senin derdin benimle. Kavga mı etmek istiyorsun? E gel edelim. Ama annemin, babamın yanında bana şov yapma şov. Şov yapma. Yeter ya, yeter yeter. Ben bıktım artık, tamam mı? Bu evden de, yasaklardan da, kavgalardan da bıktım. Kimse kimseyi dinlemiyor, kimse kimseyi anlamıyor ya. Ben her gün okuldan acaba bugün evde kim kime bağıracak diye geliyorum. Benim de mutlu bir ailede yaşamaya hakkım var, tamam mı? kavga etmeyi ayırdığınız enerjinin şu kadarını mutlu olmaya harcayın. Yeter. Bana mı baktın? Uyuyor musun diye baktım da. İyi geceler diyecektim sana. Ya ben hep burada uyuyorum ya. Ben de geldim az önce. İyi geceler dileyecektim. Baktım kapın kapalı. Dedim üstünü değiştiriyor herhalde rahatsızlık vermeyeyim. İyi o zaman. İyi geceler. gergin misin sen biraz? Yok, değilim. E niye böyle tuhaf davranıyorsun o zaman? Nasıl yani? Nasıl... Nasıl tuhaf? Kaçıyorsun benden. Kaçmıyorum. Çekiniyorum. E çekiniyorsan... ...ben bu gece misafir odasında uyuyayım o zaman. Niye? E canım sen rahat edemeyince ben de kendimi kötü hissediyorum çok normal değil mi? Sen bana kendimi kötü hissettirecek bir şey yapmadın ki. Tamam bak Feriz ben ben hayatımda ilk kez biriyle şu an saçmaladım gerçekten. Böyle bir şey söylenir mi ya? Kendi kendine mi konuşuyorsun sen? Ayşe. Hadi derin bir nefes al. Ev versene. Hadi sen git yat artık. Tamam iyi geceler. Dur gitme biraz daha. Kalmayayım değişik kız kalmayayım. Çok değişiksin. Biliyorum. Ama sen de çok şeysin. Neyim? Şey işte şey bilmiyorum aklıma şu an bir şey gelmiyor. Ben uyuyorum o zaman. İyi geceler. İyi geceler. Neyim bilmek istiyorum. kayp yarısı ATV'de